Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bugün sizlerle iPhone Pro serisine benzerliğiyle dikkat çeken, Türkiye'de yeni satışa çıkacak olan Wiko T60'ın özelliklerine yakından bakacağız. Wiko T60 giriş seviyesi bir cihaz ve segmentine göre bazı dikkat çekici özelliklere sahip. Piyasada bu segmentte birçok marka ve model bulunurken wiko T60 tasarımıyla iPhone Pro modelini anımsatması, 256 GB dahili hafızası yanı sıra SD kart ile 1 TB'a kadar genişletilebilir seçeneği sunması ve ek olarak 8 GB RAM kapasitesi, sanal genişletme ile 16 GB'a kadar çıkabilmesi gibi özellikleriyle wiko T60 rekabetçi pazarda kendine özgün bir yer edinmeye aday. Ayrıca bu videonun sponsoru olan Wiko'nun Türkiye'de satılacak olan bu cihazları için teknik servis desteği Mieko Türkiye tarafından yapılacak. Bundan dolayı teknik servis ve garanti konularında içiniz rahat olabilir. Şimdi gelin Wiko T60'ın ne özellikleri var bunlara bakalım. Tabii ki ilk olarak da kutu açılışıyla başlayalım. Kutuyu açtığınız an karşınıza silikon kılıflı ve ekran koruyucusuyla hazır bir wiko T60 çıkıyor. Kutunun derinliklerine doğru ilerlediğimizde garanti belgesi, hızlı kullanım kılavuzu ve sim çıkartma iğnesini görüyoruz. Ayrıca USB tip C kablosu ve bir adaptör de mevcut. İlginç bir şekilde adaptörün üzerinde 18 Watt değeri yazsa da telefonun hızlı şarj özelliği bulunmuyor. Telefonun tasarımına bakarsak arka tarafındaki kamera paneli ile iPhone Pro serisine çok benzediğini görebiliyoruz. Eğer bu tasarımı beğeniyorsanız sizi mutlu edebilir. Telefonun siyah, mavi ve mor renk seçenekleri var. Benim bu videoda kullandığım cihaz mor renkli. Telefonun ön tarafı Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Normalde bu segmentte çok fazla gördüğümüz bir şey değil. Bu açıdan iyi olmuş. Arka tarafı ise bana cam hissi verdi. Dokunduğunuz zaman çok fazla bir plastik hissi vermiyor. Bu açıdan da güzel durduğunu söyleyebilirim. Telefonun boyutlarına baktığımızda 165.75 mm uzunluk, 75.8 mm genişlik ve 9.75 mm kalınlığı olduğunu görüyoruz. iPhone 14 Pro ile yan yana koyduğumuzda T60'ın yaklaşık bir parmak daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. Telefonun ağırlığı ise 217 gram. Telefonun sağ tarafında açma kapama düğmesi ve parmak izi okuyucusu bulunuyor. Sol tarafında ise ses açma kapama ve SIM ile SD kart girişi bulunuyor. Telefonun çift SIM desteği var ancak SD kart ile paylaşımlı olduğundan SD kart kullanırsanız tek SIM kartı ile kullanabilirsiniz. Telefonun sağ tarafında bulunan parmak izi okuyucusu da hızlı ve güzel çalışıyor. Birden fazla parmak izi kaydetme özelliği de olduğu için kolaylıkla telefonu kullanabiliyorsunuz. Ekran özelliklerine baktığımızda 6.58 inç boyutunda IPS LCD bir panel olduğunu görüyoruz. Bu ekran 1080'e 2408 piksel çözünürlüğüne sahip ve 60 Hz yenileme hızını destekliyor. Parlaklık olarak da güneş altında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir seviyeye kadar çıkabiliyor. Bundan dolayı hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Telefonda medya tüketiminde keyifli bir şekilde içerikleri izleyebiliyorsunuz. LCD ekran olduğu için parlaklık olarak belli açılarda azalma olabiliyor. Ama bunun rahatsız edici bir seviyede olmadığını söyleyebilirim.
Donanım ve teknik özelliklerine göz attığımızda Wiko T60'da MediaTek MT8788 işlemci kullanıldığını görüyoruz ve bu işlemciye 8 GB RAM eşlik ediyor. Ama telefonda bulunan Memory Expansion özelliği sayesinde RAM kapasitesini sanal olarak 8 GB daha arttırarak toplamda 16 GB'a çıkartabiliyorsunuz. Cihaz 256 GB dahili depolama alanı ile geliyor. Ama telefonun en çarpıcı yönlerinden biri geniş 256 GB dahili hafızasının yanı sıra bir SD kart ile bu hafızayı 1 TB'a kadar genişletebilmeniz. Bu yönüyle aynı fiyat aralığındaki rakiplerinden sıyrılıyor. Wiko T60 Android 13 ile kutusundan çıkıyor. Üzerinde Quick Step adlı bir kullanıcı arayüzü bulunsa da bu arayüz oldukça sade ve stok Android deneyimi sunuyor. Eğer telefonunuza daha özelleştirilmiş bir deneyim arıyorsanız farklı başlatıcılar yani launcherlar yükleyerek bu deneyimi kişiselleştirebilirsiniz. Wiko T60'ın sade bir şekilde gelmesi aslında bu segment için bir avantaj. Giriş seviyesi telefonlarda sıklıkla rastladığımız ve çoğu zaman kullanmadığımız gereksiz uygulamalar yani bloatware ile dolu olabiliyor. Wiko T60'ın bu tarz uygulamalardan arındırılmış olması kullanıcı deneyimini olumlu anlamda etkiliyor. Telefonda bazı pratik ve iOS'tan bildiğimiz özellikler de var. Örneğin ayarlarsanız telefonu elinize aldığınızda ekranın otomatik olarak uyanmasını sağlayabilir. Aynı şekilde bir uygulamadan bildirim geldiğinde yine ekranın otomatik olarak açılması yönünde ayarlayabilirsiniz. Performans açısından incelediğimizde Wiko T60'da yer alan MT8788 işlemcisi üst düzey bir işlemci olmasa da gündelik işleriniz için yeterli oluyor. Geekbench sonuçlarına göre tek çekirdek skoru 327 ve çoklu çekirdek skoru da 1295. Temel kullanımlarınızda sosyal medya uygulamaları gibi günlük uygulamaları sorunsuzca çalıştırabiliyor. Oyun tarafında ise yüksek grafik gereksinimli oyunlarda performansı beklememek gerekiyor. Ancak PUBG severler dengeli grafik ayarlarında bu telefonda sorunsuz bir şekilde oynayabilir. Şimdi Wiko T60'ın oyun performansını gerçekten nasıl bir deneyim sunduğunu görmek için bir test yapacağız. PUBG'yi 15 dakika boyunca oynayarak telefonun pil tüketimini ve ısınma durumunu inceleyeceğiz. PUBG'nin grafik ayarlarını bahsettiğim gibi dengeli modda olarak bırakıyorum ve bu şekilde testi yapıyorum. Test öncesi baktığımızda telefonun pili %90 ve sıcaklık olarak da 32.4 derece. Şimdi teste başlayalım, bakalım nasıl bir sonuç alacağız görelim. Test sonucunda telefonun pili %90'dan %87'ye düştü ve sıcaklık olarak da 35.9 dereceye çıktı. Oyun oynarkenki performansı için konuşacak olursam da seçili olduğu grafik ayarlarında rahat bir şekilde oyunu oynayabildim. Ek bir takılma durumu ile de karşılaşmadım.
Şimdi de gelin bir kameralarına bakalım. Arka tarafta üçlü kamera düzeni bulunuyor. Ana kamerası 48 megapiksel 1.8 diyafram açıklığında. Makro kamerası 2 megapiksel 2.6 diyafram açıklığında ve son olarak da 0.3 megapiksel derinlik kamerası bulunuyor. Wiko T60'ın ana kamerasıyla ideal ışık koşullarında tatmin edici sonuçlar elde edebiliyorsunuz. 1.8 diyafram açıklığı sayesinde özellikle yakın çekimlerde arka planın hoş bir şekilde bulanıklaştığı ve ön planın netleştiği bir alan derinliği sunuyor. Wiko T60'ın ana kamerasının bir avantajı minimum odak mesafesinin bazı telefonlara göre daha kısa olması. Bunun sayesinde makro benzeri yakın çekimler yapmanıza olanak tanıyarak objeleri daha yakından fotoğraflayabiliyorsunuz. Özellikle detayları yakından yakalamak istediğinizde bu özellik oldukça işinize yarayacaktır. Hatta 48 megapiksel olduğundan dolayı dijital olarak 2x yakınlaştırma yaptığınızda kaliteli makro fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Tabi burada işin komik tarafı ana kameranın bu özelliğini kullanırsanız telefonda mevcut olan düşük megapikselli sabit fokuslu makro kameraya pek ihtiyacınız olmuyor. O yüzden Wiko telefona bir makro kamera koymak yerine bir ultra geniş kamera koysaymış daha güzel olabilirmiş. Ana kamerası ile dijital olarak 4x'e kadar yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Ana kamerasının portre modu da güzel çalışıyor. Kenar algılaması ek derinlik sensörü ile iyi sonuçlar veriyor. Kamera uygulaması özelliklerine baktığımızda portre modu içinde portre efektinin yoğunluğunu ayarlayabileceğiniz bir kısmı mevcut. Kamera uygulaması içerisindeki Ultra HD modunu kullandığınızda fotoğrafların kalitesini arttırmak için otomatik iyileştirmeler yapılıyor. Ancak bu şekilde çekilen fotoğraflarda aşırı keskinleştirme uygulandığını gördüm. Bundan dolayı standart modun daha kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Beauty modu var. Burada da yüz inceltme, cilt dokusunu yumuşatma ve gözlerinizi büyütme gibi efektleri kullanarak fotoğraf çekebilirsiniz. Night View'da düşük ışık için olan modu. Ancak bu modun çok iyi çalıştığını söyleyemem. Kameralarda bir optik sabitleyici olmadığından yapılan ayarlamalarıyla birazcık düşük kalitede sonuçlar alıyorsunuz. Ama bu segmentte çok başarılı sonuçlar beklemek de doğru olmaz diye düşünüyorum. Video kaydında telefon 1080p çözünürlükte kayıt olanağı sunuyor. Ancak kamera üzerinde optik ya da elektronik bir görüntü sabitleme özelliği bulunmuyor. Bu yüzden elde yapılan kayıtlarda titreşimleri fark edebilirsiniz. Ancak video sabitlemeyi sonradan Google Photos uygulaması aracılığıyla kolaylıkla halledebilirsiniz. Ön kamerasına bakacak olursak 24 megapiksel 2.2 diyafram açıklığına sahip. Ön kamerası da yine ışık olarak çok zor ortamlarda olmadığı sürece verdiği sonuçları güzel. Düşük ışıkta fotoğraflarda grenlenmeleri görebiliyorsunuz. Ön kameranın bir dezavantajı portre modunun olmayışı. O yüzden portre modunda fotoğraf çekmek isterseniz telefona ek bir uygulama indirmeniz gerekebilir. Portre olmasa da güzelleştirme özelliği ön kamerasında da mevcut. Yine buradaki efektleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Video olarak da ön kamerasıyla 720p kayıt yapabiliyorsunuz ve yine bir video sabitleme mevcut değil.
Ön kamerada enteresan bir özellik bulunuyor. 4x yakınlaştırma kapasitesi. Bu birçok telefon modelinde rastlamadığımız bir özellik. Özellikle kadın kullanıcılar bu yakınlaştırma özelliğini makyaj yaparken ayna niyetine kullanabilirler. Bu yaratıcı bir kullanım şekli olabilir ve bazı kullanıcılar için ekstra avantaj da oluşturabilir. Telefonun pil performansına bakarsak içerisinde 5200 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Genel kullanım için gayet yeterli ve güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim. Ben telefonu kullanırken yaptığım testlerde yoğun bir şekilde kamera ve oyun oynadığımda sabahtan akşama kadar sorunsuz bir şekilde bir günü çıkartabildi. Bu süre içerisinde 4 saatlik bir ekran açıklığı aldım. Ama buna rağmen daha telefonda %31 oranında pil vardı ve saatte gece 11'e gelmişti. Bir diğer yaptığım testte ise ağırlıklı olarak medya tüketimi ve sosyal medya kullanımı yaparak sabahtan gece 11'e kadar 7 saat 12 dakikalık bir ekran açıklığı aldım. Ki daha telefonun pili de %41'deydi. Özetle Wiko T60 günlük kullanımda sabahtan akşama kadar rahatlıkla sizi idare edebilecek bir pil ömrü sunuyor. Eğer telefonu yoğun bir şekilde kullanmazsanız şarjı ertesi güne kadar bile yetebilir. Bu açıdan güzel olmuş. Bir dezavantajı bazı rakiplerinde olduğu gibi bu telefonda hızlı şarj özelliği olmaması. Fakat buna rağmen genel pil performansı gayet tatmin edici. Evet, bu bölümde Wiko T60 modelinin özelliklerine birlikte bakmış olduk. Peki sizler bunları öğrendikten sonra bu telefon hakkındaki düşünceleriniz ne oldu? Mevcut özellikleriyle bu rekabetçi ortamda sizce güzel bir yer bulabilir mi? Bunlar hakkındaki düşüncelerinizi lütfen benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. O halde bugünlük benden bu kadar. Cumartesi günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.